Baba adınız?
Nazım.
Sanık Nazım kızı Nazlı. İsnat edilen suçun mahiyeti? Yaz. Kanun dışı eğitim öğretimle iştigal ettiği tespit edilmiş olup bu yasak faaliyetle ne zamandan beri iştigal etmektesiniz?
Cemal, bilmiyor musun?
Senin cevaplaman gerekiyor Nazlı.
Yasak dediğiniz faaliyeti birkaç haftadır sürdürmekteyim. Bitti mi?
Sen gidebilirsin. Seni böyle karşıma oturtup sorguya çekeceğim, ölsem aklıma gelmezdi.
Suça binaen zaptiye amiri dinlenecek. Sanık nerede ders veriyordu?
Adres zapta geçti hakim bey.
Adı geçen adreste kaç çocuk tespit edildi?
Çok değil.
Mektep mahiyetinde mi düzenlenmişti?
Mektep denemez.
Ne denir peki?
Bilmiyorum hakim bey.
Kara tahta var mıydı?
Kara tahta mı? Hatırlamıyorum.
Ne demek hatırlamıyorum. Zaptiye amiri olarak oradaymışsınız. Mektep halinde miydi, değil miydi?
Bu soruları bana sorun efendim. Çocuklara hürriyet mücadelemizi anlatıyordum. Erzurum ve Sivas kongrelerinden bahsediyordum.
Bu işe girişirken belli bir zümreden ya da kişiden akıl aldın mı?
Hayır efendim. Tamamen ihtiyaçtan doğdu. Çocukları neşesizliğe ve cesaretsizliğe sürükleyen bir eğitim onları bana sevk etti.
Aydın kişi ne yaptığını bilmeli. Yaptı.
Yaptığım yasakmış. Varsın olsun. Benim vicdanım rahat.
Ya kanunlar?
Kanunlar bazen toplumun gerisinde kalabiliyor. Mahalle mektebinde verilen eğitim yanlış ve yetersizse bu benim suçum mu? Harpten arta kalan binlerce eğitime sadece hoca değil, ana baba da olmak istiyorum ben. Onları hiç kimseye muhtaç olmayacak tarzda yetiştirmek gerek. Bunun kanunu olur mu? Mustafa Kemal de ümmetçi eğitim düşüncesinden kaçınalım. Eski terbiye bitsin. Milli eğitime, hayata, işe ve fiiliyata dönük medeni eğitim gerek demiyor mu? Heyeti ilmiyede bunlar tartışılmadı mı?
Ben Mustafa Kemal'in kurmak istediği değerlerin savunucusuyum. Onun izinde olmaya da devam edeceğim. Bu uğurda ne ceza varsa razıyım.
Fikrini beyan ettin. Birçoğunda da haklısın kızım. Hükümetimiz hepsinin çaresini bulacaktır yakında. Senin de arz ettiğin gibi mahalle mektepleri denetim dışıdır. Böyle devam ederse iki türlü eğitimle memlekette iki türlü insan yetişir. Cesaretine, azmine diyeceğim yok. Kim bilir? Belki geleceğin en iyi muallimlerinden biri olabilirsin. Ancak benim şahsi kanaatlerimin mahkeme nezdinde bir önemi yok. Ortada suç teşkil eden bir durum var. Maalesef ki her suçun da bir cezası var. Vicdanım rahat değil. Bunu bilesin. Kararı yaz. Sanık Nazım kızı Nazlı 2 yıl hapis cezasına çarptırılmış.